Yeni bir tane daha robot aldık. Tabii ki onu ötekilerle yine birleştireceğiz. Bakın burada bir tane kumandası var. Ama yani kötü olan şey ise bunun paketi şey yırtık. Ama biz e, Bogo'ya benzer bir şey alacaktık ama o çok Bogo'ya benziyordu. O yüzden biz de bunu aldık. Biz bunun kırmızısını bulabildik. Bunun mavisinin mavisi de varmış. Burada müzik falan var işte. Gelin inceleyelim. Şimdi kumandasıyla şarkı yapabiliyormuş. İleri gidebiliyormuş, sola dönüş gidebiliyormuş, robot kodlama falan yapabiliyormuş. Müzik yapabiliyormuş, hareket yapabiliyormuş, sağa dönebiliyormuş, geriye gidebiliyormuş ve dans yapabiliyormuş. Yani iki tane şarkı vardı. Yok, biri müzik, biri şarkı. Neyse hadi gelin açalım, açmaya başlayalım. Şimdi bu, bu sefer Yogo markası değil yani. Aslında Bogo da şey değildi. Bunun ismi de sanırım R C koyacağım gibi hissediyorum ama R C koyabilirim. Neyse hadi gelin. Ee, birazcık araştıralım şuraları falan filan. Neyse. Ya da edebiliriz çalışmazsa. Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, robotu açtık. Pilleri taktık. Çok biz ilk önceden denedik. Çok güzel. Şimdi beraber deneyelim. İsmi de bu arada e, şöyle bakalım ismini ne koyabileceğimiz. Robot. sıfır dokuz. Mantıklı var, sıfır dokuz. Artık senin adı sıfır dokuz. Kumandasını koyacaksak bebekçe bir şey koymayalım bence. Ee, bla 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 bla. R neydi o ya? R G. Tamam, bunun adı da R G oldu. Neyse hadi gelin. Şimdi robotları ben önceden tanıştırdım. O yüzden birbirini tanıyorlar. Şimdi dansı başlatalım. Bak bunun üç modu var. İlk de size bir göstereyim. Yani bir sürü mod var ama ben size sadece dans modlarını göstereyim. Öteki videolarda bunun modlarını göstereceğim. Böyle açıldı. Şimdi kumandasıyla ilk önce e, neydi bu müzik dans şeyine bakıyorum. Sonra buna basıyorum. Piyano çalıyor. Sonra dansa basıyorum. Bu dansı tanıyanlar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Hadi gelin robotlarla bakalım. Böyle gözüküyorlar. Biraz hareket etti bunlar. Kesin ee, Yogo'nun birazdan modu biter. Şimdi bunun modunu değiştiriyoruz. Bogo'nun modu bitti. O yüzden Bogo Bogo'yu çalıştıramayız. <laughs> Ya ne yapıyorsun orada? Seni unuttuğumu mu zannettin? Tabii ki de hayır. Gel buraya. İyi misin? Aa, bunun da modu bitmiş. Bunun da modu bitebiliyormuş. Neyse. Bunlar böyle gözüküyor. Hadi görüşürüz.